Onun bir e, Azrail Aleyhisselam'ın bir çekiciliği var. Karşısına geçtiği, ruhunu kabzedeceği kişinin karşısına geçtiği zaman ruh artık o bedenden sıyrılmaya başlar. Çünkü otomatik olarak Azrail Aleyhisselam'a doğru gitmesi gerekiyor, seyretmesi gerekiyor. Öyle bir cazibe vermiş Allahu Teala Azrail Aleyhisselam'a, öyle bir güç vermiş, kuvvet vermiş. Kişi bu dünya hayatında ölümün ne olduğu hakikatini idrak edemediyse, kendisini sadece bu bedenden var olmuş bir varlık olarak görüyorsa, ruhunun hakikatini anlayamadı, idrak edemediyse, bu sefer bu ölüm anınla karşılaşması neticesinde ruh bedenden ayrılmamak için adeta bedene tutunmak gayreti içerisine girer. Ama orada durma şansı yok. Ruh muhakkak Azrail Aleyhisselam çekim kuvvetiyle onu çekecek. Kişi bu ruh kendisini beden hissinde bulunduğu için ayrılmamak için bir çaba sarf eder ve işte orada bir elem başlar, ızdırap başlar, acı başlar. Ruh ayrılmamak istiyor fakat ayrılmamak gibi bir şansı yok. Ruh ayrılacak bedenden. Azrail Aleyhisselam'ın çekim kuvvetine girmiş, artık o döneme girmiş. Kişi ruhunun tabii ayrılmasından da bir endişeye düşüyor. Onun işin hakikatini öğrenmemiş, ölümün mahiyetinin ne olduğunu bilememiş. Yaşarken, dünya hayatındayken ölümün bir tadış olduğunu, her nefsin bu ölümü tatması gerektiği hakikatini öğrenmemiş. Dolayısıyla bir korkuya, bir endişeye girer o ölüm anında. Azrail Aleyhisselam bu ruhu çekiş kuvvetiyle birlikte ruhun adeta bedene, nasıl ki bir kediyi tutarsınız, çekmeye çalışırsınız, halıya tırnaklarını geçirir, kedi oradan ayrılmak istemezse, işte ruh da bir nevi tırnaklarını adeta tabir caizse geçirip de bedenden ayrılmak istememek hadisesinde öyle bir elem yaşar. Ama ayrılmama gibi bir şansı yok, ayrılacak. Bu hususta Ehlullah'tan tabii ki bu konuda çok detaylı açıklamalar, izahatlar olmuştur. Mesela ruhun ölüm anı yaklaştığında kişinin ayak uçlarından karnına doğru, göğsüne doğru bir toplanması, bir çekilmesi hadisesi olduğu beyan edilmiştir. Dolayısıyla ölüm anı yaklaşan insanda işte yavaş yavaş bedeninin ayaklarını uyuşması ya da hissedememesi ya da soğuması gibi bir hadiseler vuku bulabilir. Böyle bir hadise açığa çıkabilir.